Hoş geldiniz.
Mutlu ol, mutlu yaşa sloganlı kişisel gelişim eğitimi Delphi Otel'de başladı.
Çok hoş olmuş.
Profesyonel yaşam koçu ve eğitmen Çimen Sevanç tarafından verilen eğitim on hafta boyunca haftada bir gün olmak üzere devam edecek. Saat on sekiz otuzda bir araya gelen katılımcılar iki saat boyunca yaşamlarında mutlu olmalarına engel olan her ne varsa onlarla yüzleşip sorunlarıyla daha rahat başa çıkabilmenin pratik yollarını öğrenerek daha kaliteli bir yaşam sürdürebilmenin yollarını keşfetmeye çalışacaklar.
Sonunda. Ve bağımlı kalmadan, koçluğun güzel tarafı bu. Bu eğitimlerde de en sevdiğim taraf bu.
Toplantı öncesi Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Çimen Sevanç şunları söyledi.
Etkinliğimizin adı Mutlu Ol, Mutlu Yaşa. on hafta sürecek olan bu eğitimimiz, her hafta farklı bir konuya değineceğiz. Amacımız her hafta yaşamımızdaki zorlukları çözümlemek için bir takım teknikler öğreneceğiz. Bu eğitimde benim amacım katılımcılara tamamen sorumluluklarını almak, almayı yönlendirmek olacak. Çünkü hayatta her şeyi biliyoruz, kitapları okuyoruz, eğitimlere katılıyoruz, biliyoruz ama uygulamakta zorlanıyoruz. Takı, tıkılı, e, şey yapıyoruz, takılıp kalıyoruz. Bunların güzel pratik yöntemlerini öğreteceğiz ve on hafta sonunda inşallah iki bin on dörtte çok güzel bir şekilde hayatlarının en güzel yıllarının ilkiyle başlayacaklar.
Peki bu eğitimlere e, halka açık mı? Kimler katılabiliyor?
E, tabii ki halka açık, ancak bu grup kapanmıştır şu aşamada on haftalık. E, devam çok önemlidir. Sonradan katılma gibi, belki birincisini kaçırırsa ikincisini de yakalayabilir ama ondan sonra grup kapan-, kapanacağı için bir sonraki açılacak olan, e, eğitime katılabilirler.